Merhaba arkadaşlar, bugün yanımda Lex'le beraber hoi dörtteki The Fire Rises e, modunu deneyeceğiz.
Republic. I'm gonna bomb the shit out of them.
Tarihsel veya Iron Man açmadan başlatacağım. Sen hazır ver. Fix your shit ne? Ne yazıyor?
İhtiyacı ne ya?
Bu ne ya? Hadi başlattım. Oha, seslere bak.
Ya.
Ses, seslere bak, seslere. Bu serinin devamını istiyorsanız yorumlarda belirtin.
Benim oyunun sesleri niye Abi oyunun sesi kapalı.
Tamam, çok karışık bir şey değil. Şey var bak. Öğreticiyi kapatma. İncele öğreticiyi bak. Direkt ekrana çıkacak. Yenilgiden sonra oynamaya devam edin diyor Rusya'da. Henüz bitmediğini görürsünüz diyor. Peki. Ekonomin kaç? Borcun kaç?
dört trilyonla iki trilyon.
Benim bir nokta yedi trilyona iki yüz milyar.
Ödeyebiliyor muyum bunları?
Şimdi araştırmalarını yap. iki bin yirmi araştırmalarını yap, yapma, yapılmayan. iki bin yirmideyiz.
Tamam, ben o zaman iki bin
altmış yedi askerim var. Aa, her fabrikanın ne işe yaradığı yazıyor. Sivil fabrika G S Y H gelirini arttırıyormuş.
bin iki yüz
Sivil fabrika önemli. Şimdi tüm ordularını komutana ata. Ayrı ayrı böyle yirmi dört yirmi dört. Toplam on var. Bende altmış yedi var. Kazakistan'da müttefiğim yalnız.
Amiral değil mi? Değil mi bunu?
Ata ata. Şimdi siz de gelin. Çok efekt sesi bayağı fazla. Tamam, siz de gelirseniz ne oluyor? Biriniz şöyle gidin. Atanmamış adam kaldı mı? Kaldı. Kaliningrad'da o da.
Dehşet paralara bak be.
De burada. Heh, kalmamış. Şimdi yukarıdan ticaret bak. Kararlar kısmı falan var ya, orada üçüncü de ticaret ve ekonomi var.
Evet.
Hem trade hem ekonomiye bakıyorsun oradan.
Borcumu ödesem mi?
Nasıl ödüyorsun?
Orada elli milyon borcunu öde yazıyor. Ama şu an öde.
Ha. Aa evet. En az elli milyar likidite lazımmış ödem ödemen için.
Başlatmadın ya. Şu an bize neler lazım?
Likidite artıyor. Şey, e, borcunu ödemek için o yukarıdan kredi alman gerekiyormuş elli milyar. Sonra o elli milyarla borcunu ödüyorsun.
Yok şey şey değil. E, borçtan bahsetmiyorum. Trade'den.
Trade'den eksik olan şeyini al işte, ben sadece tekerlek alacağım. Eksi olan ne varsa onu al. İlk önce üretime git bir. Silah üretimini arttır.
Üretim.
Üretim kısmından e, silah bilmiyorum ki sende kaç var.
Kaç tane vereyim?
Silah ver işte çoğunu. Diğerlerinde bir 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 kalsın, en çok silah ver. Bir de en yeni silah mı olup olmadığına bak araştırmalardan. Yeni değilse yenisini koy. Bende yeni değilmiş. Yenisini koydum ben.
Ee, Airbus Weapons üretim.
Adı ne adı?
Aa, dur bir. En yenisi değil mi?
Improved Modern
Öyle mi? Nasıl anlayacağım?
araştırmalardan bakacaksın işte en son hangisini araştırmışsın diye.
Ha, yenisi değilmiş.
Tamam, yenisini koy. Silah değil mi?
Evet.
Peki. Liberal Demokrat Parti niye faşist lan?
Başka
Çok saçma.
bu yoldan nereye gitmem? NATO ile katkımı da geliştirmemem lazım değil mi?
Bak. Evet. NATO'dan çık hocam.
Bura komünistliğe gidiyor.
Şimdi çıkmadı. Komünistliğe gitme. Odak ağacına bak sen. Bir şey var. Sana bakayım. Dur bir dakika. A F D partisini arttırana git. A F D sağcı bir parti. A F D.
Odak ağacından A F D'yi arttıranlara git. A F D sağ parti.
F D partiye karşı lobi diyor.
A F D partiye karşı lobi yapma. A F D'ye katkı kazandıracak şeylere git. A F D olacaksın. Ben de Liberal Demokrat Parti olacağım ama faşist oluyor.
A F D destek anlaşması ne?
Ne bileyim. Mouse'u götür bak.
Popülist partileri güçlendirin. A F D'nin popülerliği artıyor.
Tamam işte A F D'nin popülerliğini arttıranları yapacaksın. Faşist gideceksen yani komünist gideceksen ben karışmam. Komünist Parti şey A S D P sanırım.
Tamam, o zaman mülteci politikasını tekrar e, göz
Aynen. Nüfusun kaç? Manpower'a Mouse'u götür bak. Milyonlu bir tane var.
ne?
Manpower'a Mouse'u götür.
seksen dokuz
İyiymiş. Benim de yüz elli dört.
tek bu.
Zamanı başlatayım mı? dörtte. Şöyle.
Tam başlat ya.
Başlat. beşte gider mi? Gidiyor sanırım.
beş mi?
Rusya hayatta kalmalı. Rus kart evi.
beş çok hızlı değil mi ya?
Tamam aldım dörde geri. Bu ne? Low manpower. Manpower'ım düşük. Sadece yüzde bir orduyu alıyorum.
Benim NATO'dan çıkmam lazım.
Şimdi değil, direkt çıkma. Amerikan İç Savaşı çıksın ondan sonra. Amerika İç Savaşı çıkacak.
Biraz yavaşlatsana, kasıyor.
dörtte gidiyoruz. dörtte gidiyoruz ya şu an.
Tam şimdi. Şu sol üstteki en sağdaki iyi bir şey mi?
Officer Corps mu?
Evet.
İyi, komutanın ko- komutan atıyorsun, buff'lar veriyor. Bir saniye, sola karşı mücadele yapacağım sanırım. Kim başa geçiyor böyle?
Doktorin diyor. Doktorin ne yapacağım?
Ha aynen bu. Tamam. Sola karşı mücadele diyorum. Ben komünist olmayacağım, onu söyleyeyim.
Ben faşist olacağım.
Ben de faşist olacağım. Rusya güçlü olur faşist olunca. Rus İmparatorluğu çok...
Dur.
Tamam sen durdurmuyorsun.
Dur bekle.
Vergi politikası falan var.
A F D.
Kendi bayrağına bas bak.
A F D'nin faşist olup olmadığını nereden anlıyor? Otoriter demokrat.
Ee, gerçekte en sağcı olan o. Bak faşist olan var mı diye bak bir partilere. Ama Alman şey en iyisi A F D ama en sağcı olanı senin odak ağacındaki.
Faşist yazmıyor ki.
Ben ben sadece Almanya oynamıştım. Etnik eşitlik politikası aynen.
Başlatabilirsiniz.
Kısmi zorunlu askerlik. Organization'ı değiştiriyor. Bu nasıl olacak? Seferberliği değiştirmek lazımmış ekonomi. Ama ekonomiyi değiştiremiyorum. Üretim hocam. Bende daha çok fabrika var şu an. Aa ekonomim iki trilyon oldu. Sola karşı mücadele.
Fabrikan var ki.
Sonra bunu yapacağım. yüz on yedi. Ya Rusya değil Covid vakaları. Covid çok eksi etki yapıyor ya. Covid çok debuff verecek.
Bu civilian faktörleri yapmak için özel bir şey lazım mı?
Yo. Demir lazım sadece. Kaynağın azalırsa alırsın geri.
Demirim kırk istiyor değil mi demir?
Evet. Çelik.
kırk üç tane.
Tamam işte eksiye geçerse alırsın. Bir tane fabrika bir tane demir çelik harcıyor. Ekonomin değişti mi? Oha ne diyor Efe küfür ediyor ya. O şey. Bu ne? Nükleer bomb. Nükleer bombam yok.
Aa, bir saniye. Gidemiyorum ki ben. Durdursana be.
Tamam.
Diyor ki Has National Spirit Suudi mülteci akını diyor. Ne yapacağım?
Bakayım. Hangisine gitmeye çalışıyorsun sen?
Mülteci politikası, politikasını yeniden gözden geçir.
Bir saniye. Sonradan geliyordur da nasıl geldiğine bakacağım. Ha. Bekleyeceksin biraz işte. Ona gitmeden önce başka şeylere git. Bak en sağda Türk Erdoğan var en sağda. Büyük Türk oyunu diyor. Ne acaba?
Türk oyunu mu?
Neyse pandemiyle mücadeleye git. Pandemiyle mücadele iyidir.
Pandemiyle mücadele.
Bende var mı?
Hani nerede?
Bende de var.
Ha buldum.
Bende de var. Sinovac. Sinovac'ı satın alacağım.
Da biraz var.
Nasıl alıyorsun ki?
Efendim? Şey odak ağacında ocak, odak ağacının adı o. Şey Fox'un adı o.
Rus karşıtı siper diyor. Yapayım mı?
Hangisi? Bak bakayım odak ağacına.
Rus karşıtı.
Bilmiyorum. Buff'larına debuff'larına falan bak. üç yüz kırk dokuz çeliğim var. Benden al biterse.
Aa, F D popüler burada. Güzelmiş bu.
Benim yüzde on şu an faşistler. Ama faşistlerin adı neden liberal demek?
Benim on üç.
Çok saçma.
Durdursana bir.
Tamam.
Şu devlet var ya, orada A F D'yi arttıran şey.
Tamam. Kararlara bakayım ben de. Ne var kararlarda? Batı yanlısılarına Batı ya ha. Kararlarda A F D'yi artıran vardır bak onlara.
Political power kaç olduğunu nasıl anlıyoruz?
En sol üstteki şey, en sol üstteki.
Ama onu niye alamıyorum?
Political power kendiliğinden artıyor.
Şey diye mi alamıyorum acaba? E, parti var ya.
Bilmem. Mouse'u götür hangisi?
Neyse baş... Oo.
Aa, Batı'ya rap yaptırım uygulayacağım maalesef.
Niye?
Öyle. Doğalgaz yok size. Kendiniz çıkarın.
Ayıp ediyorsun. W S P.
Silivri Silivri politikası ne? Silivri politikası diye bir şey var. Güzel çevirmiş. Kendi bayrağına bas, politikalar var orada.
Kötü bir şey oldu.
Bir şeyleri arttırıyor, bir şeyleri azaltıyor.
Politikalar ne? Kendi bayrağıma bastım.
Politika. Soldan tıkla bayrağına.
Ha, tıkladım.
Bak aşağıdaki yasalar falan hepsine bak. Buff veren varsa yapabilirsin. Her şeyi yapamıyorsun. Ben de yapamıyorum. Bilmiyorum neden.
Askeri bir yüksek komuta alalım. Almayalım. A F D on yedi olacak.
Ben korona kilitlenmesini uyguluyorum şimdi. Hadi bakalım. Yaptım.
Korona kilitlenmesi
Fokus'un adı. Sende başkadır. Senin yaptığın şey şu an işte. Bu ne? Her şeyi çevirememiş daha.
yüzde seksen.
Rusya yüzde yüz değil miydi ya?
Yok.
A B D ülke çapında operasyonlar.
Çin ve Amerika.
A B D'de iç savaş çıkacak az sonra. Kilitlenmeleri uygulayın.
Korona salgını için on gün diyor.
Kendi aşımı bulacağım. Ne on gün diyor.
Koronavirüs salgını normalleşme süreci. Ölür müyüm lan acaba öyle bir şey olursa?
Hmm. Ölmezsin ya. Ne alaka?
dört gün, üç gün,
Kendi aşımı bulacağım. Korona aşısı üretiyorum. Demir yolu inşası için as- asker kullanma diye bir karar var.
bir. Ha, bana mı?
Senin ekonomi kaç? Benim arttı baya.
dört nokta otuz sekiz.
Yaptırım uyguladım ya. Yat, yaptırım uyguladım, benim iki nokta yedi oldu. Borcum üç yüz milyar.
Nasıl yapıyor?
Fox'un adı yaptırım. Sadece ben yapabiliyorum. Rusya'nın yaptığı bir şey yaptırım.
Ha.
Genelde söylediğim şeyler Fox'ların adı işte. Aşıyı kendim üreteceğim falan.
Hala gelmedi mülteci.
Gelir o gelir.
Enerji bağımsızlığını hedefleyin güzel mi?
Normal dönüş dedim. Enerji bağımsızlığını hedefleyin. Buff'ları ne? Ne veriyor?
Wow. Aylık gider artışı artı yirmi. Kırmızıyla yazıyor, kötü bir şey herhalde. Consumer Goods Factories Factor eksi on. Aylık endüstriyel gelişim nokta beş.
Onun yerine gideceğin diğeri daha iyiyse diğerine git. Hangisi daha iyiyse işte.
Normalleşme sürecini yaptım, bitti.
Neyi sordun sen az önce?
Abi değil, değil mi? Gideyim mi diye sordum.
Hangisine?
O işte e, enerji bağımsızlığını hedefle yine.
Bakayım da. Ha git ona git. Dur, Suriye'ye yardım vermiyorum. Borç kazandım vermedi. Suriye ile ilişki kesin ya, ben ne yapacağım Suriye'den?
Şu an Covid'den kurtuldum değil mi? Evet, Covid'den.
Kurtulmuşsun. Normalleşme süreci. Dur, on milyar borcumu ödedim.
Koronavirüsü ezin yaptım.
Güzel. Benim Covid salgınının önlenmesi iki yüz yetmiş gün.
Afrika'da.
Ha yo, bitirdim. Normalleşme sürecini yaptım. Normal dönüş.
Nükleer enerjinin aşamalı olarak.
Yerli üretimi teşvik edin dedim. O da odak şeyi.
Ha, bazenki şeyleri bitmiş.
Benim faşistler yüzde on dört şu an. Odak ağacından onlara gitmeden önce ekonomiyi daha iyileştireceğim ondan sonra. Enflasyon kaçmış?
Ekonomi özel olarak e, iyileştirip nokta dokuz.
Enflasyon yüzde beş. Enflasyonun kaç senin? Benim beş. Neye göre artıyor acaba?
Geçmiş olsun.
Aa dur. Enflasyon nasıl bulunuyor?
İç cephe savaşı. İç savaş mı bu?
Faize göreydi. Ne?
İç cephe savaşı.
Yani ne ne yapıyor? Odak ağacındaki bir şey mi?
Kampanya slotların bir, en az biri kullanılamıyor.
Karar mı odak ağacında mı?
Modify e, decisions. Civilian to military factor conversion cost eksi yirmi.
Başka ne yapıyor?
O kadar.
E tamam, boş ver. Yapma. Aa, Sputnik V aşısı çıkardım. Araştırmalar bitti.
Neden?
Şunu yapayım.
A F'de on dokuz olmuş.
Faizler neredeydi? Faiz.
Oo, ne oluyor?
Ne?
Germany nokta üç yüz yirmi iki nokta D diye bir şey çıktı.
Bana da öyle şeyler geliyor. Tam çevirememiş diye işte. Öyle oluyor. İstikrar oldu. Kırgızistan'da devrim. Enflasyonum çok yavaş olsa da artıyor.
Ha.
beş nokta dört oldu. Arabistan'da iç savaş çıktı. Şimdi işte mülteci şey gelir sana. Arabistan'da iç savaş çıktı ya.
Ha.
Ne oluyor? Müzik Arapça bir şey çalmaya başladı arkada.
Rusları yatıştırmak. Petrol krizimiz varmış.
Müziği kapattım ben. Efekti de kapatacağım. Yapacak bir şey yok. Ha yok, tam düzeldi. Fox ağacından şimdi dur. Gazprom ne bu ne? Bu bu. Petrol ekonomisi. Şey var bak. Faiz politikası var ekonomik yasalarda. Kendi bayrağına basınca çıkıyor.
Ekonomik yasalar, faiz politikası.
Aynen. Dördüncü.
Evet bu
Ee, faizi faiz hangisi şu an sende?
e, N A S faiz politikası.
Ne faiz politik? Erdoğanizm faiz politikası yazıyor bende.
N A S. <laughs>
Er, en aşağıda Erdoğanizm var bak.
Faiz politikası falan mı yapayım? Bende de o Erdoğanizm kasıyor.
Hayır hayır. O faizi arttırırsan enflasyon düşüyor diye biliyorum. Ondan dedim. Enflasyon niye şu an? Ben deniyorum şu an.
Aa, benim ekonomim
Arttırdım. Bilmem. O düzelir sonra. Korona falan. Borç ödeyebiliyor musun diye bak.
borca bak. Ha, açıldı o şey. Şuraya ara.
Heh tamam. Benim şu an üç trilyona iki yüz milyon milyar. İyi benim ekonomi. Tabii Rusya ekonomisi güzel ilerler oğlum. O kadar fabrikam var.
Ödüyor muyum? Ödeyemiyorum. Ödeyemiyorum.
Çin ticaret anlaşmaları. Enflasyon yükselmedi de düşmedi de hala beş nokta dört.
Kredi falan mı almam lazım? Anlamadım ki. Likidite nasıl arttı?
Likidite alıyorsun. Likidite alıyorsun. Borcu ödüyorsun likidite alıp ama nasıl alınıyor?
Otomatik ödeme etkin. Otomatik ödemeyi kapatıyorsun, öyle alabiliyorsun. Ben mesela şu an tüm borçlarımı ödedim. Ödemedim. Dur. Likidite alınca likidite almana gerek yok.
Ben eksi on yedi
Otomatik ödemeyi aç. Likiditeye gerek yok.
devleti geliştireceğim ya, o yüzden dedim.
Ha.
Ben zaten likidite kazanamıyorum ki. Niye kazanamıyorum?
Likidite o kendi geliyor.
Eksi de şu an eksi de.
Kaç? Sivil fabrika yap, gelirin artsın.
Eksi on yedi nokta dokuz. Bir fabrikalar hala bitmedi ki.
Faizi arttırabilirsin biraz. Düşük faiz yap. N A S'tan. N A S en düşüğü çünkü. Vergi politikası hangisi? Bir solunda.
Ne?
Vergi var bir de solunda. Hangisi o? Kaçta?
Bir saniye. Evet. Ne?
Vergi politikası nerede? Hangisinde? Hangi seviye vergi politikası?
Üçüncüde yüksekte.
Yüksek mi şu an sendeki?
Evet.
Ha, tamam, arttırma onu. Bendeki makul.
Türkiye vergi politikası ne ya <laughs> abi?
<laughs> Sağ tarafı bitirdim ben. Batı etkisine ez var. Aynen bu ha. Buradan gidiyorum. Bu ne? Oligar oligarşi kim bu?
Aşırı sağ terörist.
Bir dakika.
Sağcılar faşist.
Kısmen evet. Öyle. Öyle öyle. Sağdan git. Yani sağcı olarak git.
Aa, NATO katkımızı geliştirin yapmam lazım A F D'ye şey vermek.
Ya NATO dağılacak zaten yakında. Dağılmasa da bazı üyeler eksilecek.
Ben de çıkacağım ki.
Aynen. Komünist aşırıcıl.
Bu sivilyan faktörleri daha hızlı yapamıyor muyuz?
Yo. Kendi kendine ol. Bir sivilyan faktörü diğer sivilyan faktörü yapılmasına katkı sağlıyor işte. Fabrikaları çünkü sivilyan faktörüyle yapıyorsun. O kendi kendine artacak sen fabrika yaptıkça.
on dörtte kaldı şu.
Şu an benim faşistler yüzde on altı. Ama kararlarda var onlarla alakalı bir şey. Bakayım ben bir. Sağ arttıran mesela. Şu an yok.
İşte e, bende var da sağı artıranlar da e, NATO
Yap. Azınlık ayrımcılığına gitmeyeceğim. Bu ne ya? Kadınları köleleştirme, ev hanımı, eşit haklar, kadın hakları, İstanbul Sözleşmesi. Rusya'da mı?
katkı.
Am, bilemedim.
A F D. Bu arada A F D parti için lobi güzel bir şey.
A F D iyi zaten. Lobi aynen.
Sen demişsin ya kötü bir şey lobi.
Bilmiyorum. Buff'ları neyse. Ben çok çok oynamadım.
A S D P ne lan?
Bilmiyorum. Halkların Sosyal Demokrat Partisi. Ha, politikacıları tutuklayın.
Senin kararlarında nükleer enerjinin aşamalı olarak diye bir şey var mı?
Nerede?
Kararlarında.
Yok.
Bende niye var?
Bilmiyorum.
Otoyolları mı canlandı?
Enflasyon benim sabit şu an. Enflasyon yü- yükselirse faizi de
Buradan gidelim ya. Oo, borç kazanacağım.
bir şey olmaz. Gelirin gelirin fazlaysa. Mouse'u götür G S Y H'ye, para değişimi diyor. Artı kaç milyarsa.
Para değişimi.
Ben de yüksek vergi politikasına gitsem mi?
Eksi yirmi altı nokta iki yüz elli sekiz milyar.
Aa, eksi mi? Benim artıda şu an.
Ne yapacağım?
Fa- faizi e, Makul ya da yükseğe al. Gelirin artar.
Faiz ne?
Ee, senin gelirini arttırıyor. Faiz ve vergi senin gelirini arttırıyor ve sivil fabrikalar da sivil fabrikalar da gelirini arttırıyor.
Erdoğan yaptım.
Erdoğan yapma.
Aa, vergi mi yaptım ben ya?
Erdoğan sakın yapma. Erdoğan
Erdoğan yaptım. Neyse ekstreme mi çekeyim?
hayır, yüksek veya makul dedim. Diğerlerinin çok kötü buff, debuffları var.
Ee, onun için e, şey,
Tamam bekle o zaman biraz. Yüksek faizi al. Enflasyonu azaltıyor yükseğe alınca.
bir şey diyeyim mi?
Ne?
Hala para kaybediyorum. Hem de daha fazla arttı.
Tamam, sivil fabrikaların olmasını bekle. Sivil fabrikalar para gelirini arttırıyor.
Benim ülkem niye bu kadar sivil ya altyapı falan istemiyorum, altyapı ya.
Sadece biraz zamana <laughs> ihtiyacı var. Yapsın. Altyapı niye yapmasın? Altyapı iyi.
Para mı getiriyor?
Enflasyonu düşürüyorum. Altyapı evet, oradan çıkan kayn para getiriyor, evet, oradan çıkan kaynakları şey yapıyor. Arttırıyor. Ve erzağı da arttırıyor askerlere giden. Benim komutanlar kimmiş?
Consumer goods ne işe yarıyor?
Bunlar. Consumer good ne kadar azsa o kadar fabrika ayırıyorsun üretime. Consumer good'u azaltan şeyler yap.
Nasıl yapacağım?
Bilmiyorum, önüne falan çıkar, consumer good eksi olana tıkla. Şu an ben bulamadım consumer good'u direkt eksi yapan bir karar falan. Çıkarsa yap. Consumer good'u düşüren. Benim çok fazla şey var.
Eksi on yazıyor faktör falan. Alo.
Ekonomik yasalarda ilk baştakini değiştirebiliyor musun? Bir yukarıdakini.
Ekonomik yasalarda ilk baştakini ne yapayım?
Yükseltebiliyor musun?
Hayır.
Neden? Tıklanmıyor mu?
Hala ekstrem faiz politikasında kaldım.
Baştakini diyorum, boş ver, ver faizi. Ekonomik yasalardaki ilk baştaki.
Değiştiremiyorum dedim ya.
Tamam.
Consumer Goods Factory S faktörün azalması güzel mi?
Evet.
Ama borç kazandırır.
Kazandırsın. Sivil fabrika üretimi hızlanır, borcu kapatırsın sonra.
O ben öyle bir yoldan gittim ki.
Aa, borcum sıfır.
Kongo Halk Cumhuriyeti, Kongo Cumhuriyeti.
Enflasyonda beş nokta iki. Normal. Oyun dondu.
Evet benim.
Ha tamam, düzeldi. Büyük bir şey mi oldu?
Benim düzelmedi.
Zaman durdurayım bir. Tam durdurdum zamanı. Aa, consumer good'um bayağı arttı benim. yüzde elli dört.
Nereden görüyorsun?
Ee, inşaat yerinde mouse'u götürüyorsun üstüne. İnşaat kısmında consumer good yeri var.
İnşaat, İnşaat nerede?
Sivil fabrikayı nasıl bastın?
Ha.
Dondu.
Benimki de.
O Amerika İç Savaşı çıktı, o yüzden dondu. Bir dakika. İkinci Amerikan İç Savaşı.
Oha bu ne?
Amerika'ya bak. Müziğe, müzik de güzel.
Oğlum kapatmaya çalışıyorum ya. Kaç tane var?
Oha, sağda çok ülke var.
Evet.
Bitmiyor, bitmiyor. Kaç tane ülke doğdu, bitmiyor. Aryan kardeşliği diye bir şey yazıyordu.
Bu ne? Sıkılmadınız mı bunu yaparken?
Yuh, yuh. Bu kadar ülke doğmaz bence iç savaşta.
Bence de. Bakayım mı bakayım?
Bak haritaya. Yuha.
Oha!
Yuha ne? Yuh. Bitmedi de sağ tık yapıyorum hala.
Bitti, bitti benimki.
Benimki de bitti.
Fena bir şey yapmış lan.
Hangisi faşist falan? Trump'la Biden en büyük olan. Faşist vardı burada bir tane.
Ben Trump'a güveniyorum ya.
Bilemem. Bence bence alamaz.
Alacak.
Görürüz. Aha, benim faşistler artıyor hala. yüzde yirmi oldu. Ama başka bu.
Trade Derim ki bakalım.
Dur, ne oluyor? Borç kazanımı. Ha, bir dakika.
elli üç tane consumer goods'um
Kararlara bakıyorum. Ha, bu. elli üç consumer goods. elli üç yüzde kaç?
var ki.
Mouse'u götür yazıyor.
Yüzde doksan.
Aşırı çok. Ama nasıl kararlardan falan ya da odak ağacından bak nereden azalıyor. Mouse'u götür odaklara tek tek bak, consumer good faktörü eksi yapan var mı?
NATO'yu NATO'yu yatıştırayım mı?
Neden?
Bilmem.
Mouse'u götürsene, ne oldu, ne olduğuna bak. Hepsine ben bakmam.
Bak
Azerbaycan şey yapıyormuşsun, o nerede? Ha, Azerbaycan kumarı. Ne olduğuna bak.
ben de Azerbaycan.
Sana katkısı varsa yap.
Azerbaycan kumarını yeter ama artık.
<laughs> En sağdaki şeyden Avrupa Birleştiğe gitme bence. Ya da olabilir, sen olacaksan bilemem.
Avrupa Birleşti.
Ha, öyle bir odak ismin var sende.
Yapayım mı?
Bilmiyorum ne olduğunu ben anlamadım. Çok değişik. Birlik devletini hazırlayın. Belarus'la beraber birleşeceğim sanırım.
Buradan buraya. Buradan buraya gitsen. Oğlum Kürtlere falan destek verin diyor bak bana. İranlılara müzakere etsem mi?
Neden?
Aa, İran.
Mouse'u götürüp bak ne kazandırıyor diye. Bak borç kazandırıyor.
Bak, bak.
Yo, eksi değil mi? Bence e, yapmışsın zaten. Yo, yapmamışsın.
Yapmadım.
Yap bak, borcunu azaltıyor yüz milyar. Yap.
Ha, eksi mi?
Aynen, eksi yazıyor.
Yapayım o.
Enflasyonum düşüyor benim.
Hala eksideyim bu arada. Senin dediğin gibi yükseğe geçtim. Yüksek vergi politikasındayım.
Tamam. Aa, Ukrayna'ya savaş açma şeyim var biraz ileride. Bunlara neden gidemiyorum? Ha, bunlar da azmış. Ukrayna karşıtı askeri tatbikatlar, Batı karşıtı propaganda hangisi acaba?
Devlete adamlar almak her zaman güzel bir şey.
Ee, adamların da buff'ları falan var. Belki demokratlığı A F D destekliyorsa al.
A F D destek.
Demokratlığı arttırıyorsa alma.
A F D zaten şu an otuz beş. En popüler.
Güzel. Seçimin var bir de senin iki bin yirmi beşte. O zamana kadar şu an gidemeyiz de.
Tek Avrupa, tek vizyon.
Oğlum senin ülkenin başında A F D varmış zaten.
A F D mi var?
Aynen. Senin ülkenin başında A F D var şu an. Şeyin, ideolojin popülist milliyetçilik. Güzel. Ekonomin artar yakında.
Artık.
A B sınır krizi.
Euro modernizasyonu.
İkinci bölümde bu arada Ukrayna ile savaşacağım. Her komutan on sekiz kişi alıyormuş. Ne oluyor?
Yeter artık ya.
İslam Devleti.
Bir şey okuyacağım, izin vermiyor.
Vladimir Putin Covid on dokuza yakalandı. Hayda. Balkan ülkeleri NATO'dan ayrılıyor mu? Öyle bir şey geldi. Kim ayrıldı lan? Sanırım Balkan ülkeleri, bilmiyorum.
Balkan ülkeleri daha ayrılmadı ya.
NATO bu arada şu an Avrupa'dan ibaret. Amerika NATO'da değil.
Evet.
Avrupa'nın kendisi şu an NATO. Lider kim? NATO'nun bakayım. Üyesi sensin.
İngiltere galiba.
Üyesi o. Aynen. Yo bakayım. Üyesidir diyor.
Dur lan, ben bakabiliyordum galiba.
Sen bakabiliyordun.
Aa yo, ben şeyde değil. NATO'da değilim ki.
NATO'dasın sen.
NATO'ya şey, NATO simgesi olan yer şu an yok.
NATO'dasın ama.
NATO'nun şu an lideri yok galiba.
Galiba. Ama sana sağ tık yapınca tüm NATO üyeleriyle müttefiksin. Belarus'la birleşeceğim ben yakında.
Diyor ki Rus oligark sorusu.
Bir dakika, despotizm ne? Ne?
Seninle her sıkıştığımız bir tane şey var, fotoğraf var.
Bir dakika.
Rusları yatıştırmak.
Ee, ne? Adı ne? Oku biraz.
Rusları yatıştırmak.
Başka?
Ee, sadece Gets, Gets Event Rus oligark Oligarklar sorusu diyor.
Yapma yapma. Oligark olmayacağım ben.
Niye?
Yak- Oligarklığı değiştireceğim çünkü. Oligarklığı bir- boş ver.
A B çıkarların güvence altına mı alın diye.
A B çıkar. Bilmem. E tamam, diğerini yap o zaman. Be, ben Putin'i yap. Ben şu an değiştirebiliyorum hükümeti.
Şimdi, ha.
Yine Putin geliyor ama.
Rusları yatıştırını mı yapayım?
Evet, onu yap. Dur, G P T'ye bir şey soracağım.
Sosyal devlet güzel.
Yani.
Oo, faktörüm yok. Ne trade yapamam?
Vardır da hayır. Consumer Good alıyor hepsini. Normalde var.
Allah'ın belası.
Tüm güc tüm gücü Putin'e vereyim mi?
Ama düşmüş olan.
Bir saniye. Yo yo yo.
Ver lan.
Bir dakika. Başkası geliyor. Tamam. Başkanım değişti.
Bu ne oğlum? Putin'in Çin hali.
Bakayım. <laughs> Aynen. Odak ağacım değişti ama.
Kazakistan'la şeysin bu arada.
Aa güzel. Ha.
Müttefik.
Aynen. C S T O diye bir şey var. Zamanı başlatayım. Bu sefer daha kolay şey olacağım. Faşist olacağım. Rus İmparatorluğu gibi bir şey olacak. Bayrağı ona benziyor.
NATO, NATO liderlik seçimi var.
Ne? Ne?
NATO liderlik seçimi var. Liderliği alayım mı ki?
Alırsan iyi olur. Atabilirsin istediğini. Atarsın sonra <laughs> kendin çıkarsın.
Tamam, herkesi dağıtacağım o zaman.
Aynen. Lider olursan dağıt. Ama İngiltere'de olabilir. Ekonomiye göre de olabilir.
Bu consumer faktörmek iyi bir şey mi?
Kazakistan'da isyan. Evet, Consumer Good'u azalt. Eminim.
Eminsin.
Aynen.
Yetimlere destek olunca consumer goods
Tamam yap yap. <laughs> Yetimleri sevmiyor mu? Allah Allah.
<laughs> alakası ne diye dedim ya.
Kazakistan'da isyanlar tırmanıyor. Ne oluyor?
Abi kim alıyor bu savaş savaşını? Hala anlamadım ya.
Aha. Nasıl gidiyorum ben buraya? Etkinlik tarafından tamamlandı diyor. Nasıl yapacağım? Bir saniye. Aa, dur dur dur.
Ne oluyor?
Bu ne? Oligarşi. Hayır.
Aa, likidite kazanabiliyorum.
Faşizm. Ne?
Mallarını millileştireyim. üç tane sivil fabrika ve üç tane building slots mu ekleyeyim yoksa e, şey mi? Likide, likide mi kazan?
Bence fabrika. Tamam, faşistler bende yükseliyor baya. Yapacağım sonraki beş odak hepsi faşizmi arttırıyor.
yüzde on beş oldu. yüzde on altı. İngiltere yirmi ile ön.
Ben bu faşistleri bir başa geçirirsem çok güzel Rusya Empire. Ay, bayrağım güzel olacak. Dur, Amerikan Nazi bir şey çıktı ekranıma. Güney Federal Komutanlığı. Bunlar neoliberalizm. Güney Ligi. Güney Milliyetçiliği. Texas Ulusal Hareketi falan. Trump hala gelişme kaydedemedi.
Onlar eşit gibiler.
Aynen. Biden'la Trump eşit. Senin başkan değişti. Aynı parti de başkan değişti.
A F D yönetmiş demek.
Hala A F D ama başkan değişti.
Aa, civilian faktörün hızını arttırıyormuş.
Aa, yapsın.
Goods'un da düşmüş biraz yüzde yetmiş. Şey diyeceğim, bu consumer goods fazla olduğu için yaptım değil mi ben?
Vladimir Putin vefat etti. Ya Vladimir Putin öldü.
Neydi onun adı?
Bir dakika bir dakika. Putin öldü.
Oo.
Üç tane haber geldi. Şimdi söyle.
Diyorum ki consumer goods civilian faktörleri aldığı için para kazanıyor.
Evet. Tam olarak öyle. Daha çok sivil fabrika üreteceksin normalde ama şu an olmuyor. Consumer Good normalde milliyetçi olunca biraz daha azalıyor.
Bekliyorum abi.
Aa, bu ne? Aynen bu. Seçim için kampanya. Kiliseden destek alın. Oo, yine iç savaş.
Bilsene hala.
yüzde yirmi bir şu an hala. Daha çok destek gelmesi lazımdı.
Yeter artık. Bir şey gel.
Aa, altmış gün sonra seçim var. Geçici hükümet şu an bendeki. altmış gün sonra seçim var. Faşist olacağım. İnşallah. beşe alayım mı azıcık?
İyi.
Şu odak bitene kadar. beş gün.
Neyi?
O zamanı hızlandırdım.
Ben de diyorum oyun niye?
Ha, tamam, yavaşlattı zaten kendi.
Abi daha sadece bir tane civilian fabrika.
Araştırmaya devam. Abi benimkiler yüzde kırk yedi şu an Consumer Good. Batı yaptırımları falan iyi etki verdi.
Benim yüzde altmış. Ekonomim artıyor.
Aa dur, kırk gün sonra seçimim var benim.
Artıya geçti.
yüzde yirmi altı faşist. Hadi. Ülke faşist olacak. Şu an ikinci parti. Birinci parti yüzde otuz dokuzda otoriter demokrasi.
Hiçbir şey geliştiremiyorum. Aa, aa yeni bir şey ekledim.
Bu ne? Bu. Consumer Good'u azaltan başbakan da olabilir. Onlara da bak. İnsan atıyorsun ya. beş.
Ben İngiltere ile eşitim.
yirmi gün sonra benim direkt Rusya seçimim var.
Bizde direkt NATO seçimi var. NATO daha önemli.
Ben faşist olacağım ama burada kazanınca. Yüzde kaç oldu benim faşist?
Faşist olunca istediğin herkesi kaldıracaksın değil mi?
Yüzde otuz bir. Ee, sanırım hayır. Bilmiyorum. Şimdi faşist olunca odak ağacım değişecek, oradan bakarım. Odak ağacım daha değişmedi. Hükümet değişince odak ağacı değişiyor.
Gücü kısıtla. Batı doğuyu canlan. A F D'yi büyütmeme gerek yok artık herhalde.
Aynen. Umarım hükümeti ben seçiyorumdur çünkü ikinci parti şu an.
O yüzden Batı sanayisine Batı sanayisine gideceğim.
Git. Batı gelişsin. Benim seçime zafer günü. Benim seçim ne zaman? on beş gün. Seninkine ne kadar kaldı? Aynen.
Hem daha iki bin yirmi ha şeyde mi, NATO'ya mı?
NATO.
yirmi iki.
Böyle faşist popülerliği. Ya on dört günmüş. yüzde otuz ikiye yüzde otuz dört. Buna göre oluyorsa büyük ihtimalle faşist olmayacak. Bakacağım.
İngiltere kazanacak gibi bunu.
Bence kazanırız. Aa, bir gün sonra seçimim var.
Ama
Bir gün sonra seçimim var. Umarım kendim seçiyorumdur. Karar marar gelir.
Aa, ne oluyor lan?
Seçim failed mı?
Kanka bir dakika.
Ne? Seçimim iptal oldu benim.
Britanya kimlerle savaşıyorlar bana?
Britanya kimlerle mi savaşıyor?
Ya bana gittiler mesela.
Afrika'da bir.
Niye Afrika'yla savaşa
Ha, bir şey olmaz ya.
Tüm NATO'yu alsana şunlara.
Faşist oldum.
Hayvan.
Ülkemin bayrağına bak. Ülkemin bayrağına bak. Rus İmparatorluğu oldu. Odak ağacı çok değişti. Videoyu bence bitirebilirim.
Oha. Bayrağa bak.
Odak ağacında çok militarist şeyler var.
Dur abi. NATO seçimi
Tamam, NATO seçimi olsun. İkinci Kafkas Savaşı var. Zaman Savaşı. Rubikon'u geç. Almatya'ya dönüş.
baş.
Çok toprak alacağım. Başlattım zamanı.
sekiz gün kaldı.
Tamam, onu bekliyorum.
yedi, altı, beş, üç, bir, sıfır.
Haydi bakalım. Borcum yok. Ekonomi üç trilyon. Evet. Ne oldu?
Completed.
Birleşik Krallık aldı. Bana geldi şey. Ben faşist oldum, sen de faşist oldun A F D. Aa, sende Volks... Dur, National Spirit var sende, bir tane şey yapıyor. Consumer Good'u arttırıyor. Bakayım onu nasıl? Ya petrol çöküşü falan diyor. Ben sana kötü etki ettiririm. Ama yapacak bir şey yok. Bir şeye bakıyorum senin odak ağacında. Şimdi sana Consumer Good'u azaltan... Evet arkadaşlar, video buraya kadardı. Ee, bu The Fire Rises'ın ikinci bölümünü isterseniz ki ikinci bölümü çok efsane bir şey olacak. Ben çok kişiye savaş açacağım. Müttefiklerime bile, Kazakistan'a bile. hoi dört videolarına sol üstte ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görüşürüz.